Haberler nokta com stüdyosundan herkese merhabalar. Asgari ücretin konuşulduğu tam da böyle bir dönemde Suriye'de yaşanan büyük değişim sonrası Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin kendi ülkelerine dönmesi söz konusu. Ama aynı zamanda Türkiye'de işsizlik rakamlarının bazı sektörlerin bundan etkilenmesi, etkilenebilip etkilenmeyeceğine dair tartışmalar var. Bu konuyu değerlendireceğiz bugün. Profesör Doktor Hasan Okuyucu, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam merhabalar.
Merhaba Abdurrahman Bey.
Suriye'de yaşanan değişim evet kendi ülkelerini ilgilendiriyor ama Türkiye'de yaklaşık olarak dört milyon civarında bir nüfustan bahsediyoruz. Bu nüfus şu anda ya uzun yıllardan bu yana Türkiye'de çalışıyor. İstihdama, istihdam içerisindeler. Dolayısıyla bu vatandaşların, Suriye vatandaşlarının Türkiye'den gitmesi ilk olarak Türkiye'de işsizlik rakamlarını nasıl etkiler? Bununla başlayalım.
Ee, Ben Türkiye'de e, Suriyelilerin ikamet ettiği iş gücü miktarının e, özellikle nitelikli, vasıflı iş e, kesimindeki iş gücü miktarının çok yüksek olduğu kanaatinde değilim. Suriyeliler son on yıla yakındır ülkemizde duruyorlar ancak statüleri çok açıklığa kavuşmaması sebebiyle pek çok sanayici ve iş adamı Suriyelilere uzun vadede istihdam edecek önlemler alacak şekilde onları istihdam etmediler. Dolayısıyla onlar da daha alt e, seviye işlerde, lastik değişimi gibi ona benzer işlerde çalışıyorlar. Üniversitede öğretim üyeliği yapan bazı Suriyeliler var. E, onlar yabancı dilde eğitim vermek bakımından faydalı oluyorlar. Ancak demir çelik gibi bazı sanayi sektörleri gibi ağır sanayide Suriyelilerin e, istihdamının yüksek olduğu kanaatinde değilim. Herhangi bir ani göç e, sebebiyle e, sanayi üretiminde bir etkisi olacağını düşünmüyorum.
Peki Hasan Bey, şimdi Türkiye'de konut fiyatlarının yüksekliğinden alıcılar, özellikle ev sahibi olmayanlar ev fiyatlarının yüksekliğinden e, şikayetçi. Dolayısıyla bu fiyatların aşağıya düşmesi, faiz oranlarının düşmesiyle mümkün olur mu olmaz mı? Bunlar tartışılıyordu. Şimdi Suriyelilerin inşaat sektöründe bir ağırlığı olduğunu biliyoruz. Yani daha doğrusu işçi anlamında ağırlığı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Suriyelilerin gitmesi İnşaatta üretim maliyetlerini artırabilir mi? Bu da ev fiyatlarına yansıyıp daha da ev fiyatlarının daha da yükselmesine neden olabilir mi?
Ee, yani e, inşaatta e, doğrudan indi, e, ilgilen girmemekle benim uzmanlık alanıma ama şöyle bir şey biliyorum. İnşaatta asıl maliyetlerden bir tanesi, önemli maliyetlerden bir tanesi iş gücü maliyeti değil. Çelik ve çimento maliyeti daha yüksek girdi e, oluşturuyor orada. E, iş gücü maliyeti bakımından bir etkisi olacağını düşünüyorum. Ancak onun da e, fiyatları e, önemli ölçüde etkileyeceği kanaatinde değilim. Suriyeliler şu ana kadar halen Türkiye'de ekonomiye önemli girdiler sağlayacak bir pozisyona gelmediler. Şu anda halen destek oranındalar. Çünkü e, yabancılara karşı e, ülkemizdeki halkın tutumu sebebiyle Bir tedirginlik söz konusu oldu. Bazı sektörlere Suriyeli iş gücünün giremediğini biliyorum.
Burada eğer Suriyeliler vergi dilimlerine dahil olmadıysa o zaman ortada şöyle bir tablo var sanki. Türkiye'den ayrılmaları durumunda. Mesela ağır sanayiyi ele alalım. Ağır sanayide işte bunların her birinin aldıkları maaş üzerinden devlete ödedikleri vergi çok da düşmeyecektir. Ya daha doğrusu bu verginin düşmesi kamunun toplam vergi gelirinde çok büyük bir eksilmeye neden olmayacaktır o zaman. Doğru mu anladık?
Ben öyle olacağını düşünüyorum, evet. Çünkü ağır sanayi kısmında Suriyelilerin istihdam edilme oranları çok çok düşük. Yani yüzde beşlere ulaşmıyor, yüzde bir iki mertebesinde diye düşünüyorum. Daha çok hizmet sektöründe çünkü Suriyeliler istihdam ediliyorlar. Vasıf gerektirmeyen uzun süreli e, uzmanlıkları olmayan işlerde, lastikçilik gibi ona benzer işlerde veya lokantalardaki temizlikçilik gibi.
Peki Peki aynı zamanda işsizlik rakamları da hani bundan etkilenecek e, gibi bir durum var. Yani Suriyelilerin gitmesi durumunda işte tekstilde, sanayide, belki ağır sanayide çok fazla yer tutmuyor dediniz ama tekstilde, işte e, inşaatta, bu gibi sektörlerde Suriyelilerin gitmesiyle birlikte bazı iş, iş kollarında işte boşalmalar olacağı, dolayısıyla onların yerine yerli vatandaşın gireceği e, kanaate hakim. Böylelikle de işsizlik rakamlarının bir, bir düşüş beklemek doğru bir orantı mı hocam?
Bence doğru bir oran. Özellikle tekstil sektöründe e, uzun süre, daha kısa sürelerde elde edilebilecek uzmanlıkların geliştirdiği tekstil gibi sektörlerde e, Suriyelilerin gitmesiyle yerli e, çalışanlar oraya dahil olacaktır. Bu da işsizlik rakamlarını aşağı çekecektir şüphesiz. Ben değinmek istediğim mesele bu konuda özellikle Suriyelilerin son on yıldır milletimiz özel, ciddi anlamda fedakarlık yaparak onlarla bir kardeşlik özelliği gösterdi. Kardeşlik vasfı gösterdi, sergilediler. Fedakarane bir kardeşlik sergiledi. E, zahmetini çektik e, diyebilirim. Zahmetini de zaman zaman çektik, epey sıkıntısını da çektik. Belki istihdam açısından bazı vatandaşlarımız iş bulmakta zorluk da çektiler. Suriyelilerin ucuz iş gücü arzı sebebiyle. E, o zaman biz madem bu sıkıntılarını çektik onların, bu ayrılıkları da şayet Suriyeliler kendi memleketine döneceklerse bu ayrılıkları da tatlı bir şekilde yapmakta fayda olduğunu düşünüyorum ki Suriyeliler oraya gittikleri zaman Türkiye'ye, Türk halkına e, daha dostane bir tavır içerisinde olsunlar. Türkiye ile, Türk halkıyla e, e, ortaklaşa bir takım girişimler yapsınlar. Olacaksa bazı organize sanayi bölgelerini Türkiye'deki bazı kurumlarla birlikte geliştirsinler. Türkiye ile Suriye arasında bir imalat açısından e, E, sanayinin gelişimi açısından, istihdam açısından veya pazarlama açısından bir yakın işbirliği olsun. Biz de e, bu sıkıntıyı çektiysek Suriyelilere e, daha sonraki iş bir, pazarda işbirliği, ticarette işbirliğini de geliştirecek bir şekilde ayrılık olmasını dilerim ben. Bu tez canlı, kısa sürede aceleyle alınmış kararlar yerine daha düşünülerek, daha planlı çalışmaların yapıldığı, daha planlı e, girişimlerin yapıldığı, e, isteğe bağlı olarak dönüşümlerin yapıldığı bir ortaklıkların oluşması kanaatindeyim ben. E, bu arada pek çok Suriyelinin de Türkiye'deki eğitim imkanları sebebiyle özellikle çocukları eğitime erişmiş olan Suriyelilerin e, kısa vadede Suriye'ye dönüm, dönmeyeceklerini düşünüyorum. E, Suriyelilerin pek çoğu Türkiye'yi e, kendileri açısından e, bir misafirlik gibi de görmüyorlar. Kültürel olarak çünkü çok büyük farklılıklar da yok. E, zaten din aynı, e, uzun süre Osmanlı'da aynı idare altında yaşanmış. Ortak e, bazı gelecek e, değerlendirmeleri de yapılıyor. Dolayısıyla bu ayrılık yaşanacaksa bu ayrılık her iki tarafa da fayda getirecek şekilde ortak bazı e, düzenlemelerin, ortak bazı girişimlerin yapıldığı, ticaretin e, ortaklıklarla büyüyebileceği mekanizmaların oluşturduğu bazı e, çalışmaların yapılması e, daha faydalı olur diye düşünüyorum hem Suriye'ye hem de Türkiye tarafına.
Peki bu aynı zamanda orta vadeli program kapsamında işte bazı vergi usulüne uymayan, vergi vermeyen kesimler vardı. Bunlara yönelik çalışmalar başlatılmıştı. E şimdi eğer Türk, Suriyelilerin Türkiye'den ayrılmaları durumunda iş, iş piyasasında bir vergi azalması olmayacaksa o zaman şu aynı zamanda kayıt dışı ekonomi biraz daha kayıt altına alınabilecek. Dolayısıyla kayıtsız ekonomi azalmış, kayıtlı ekonomi artmış diyebilir miyiz?
Ee, Yani şayet başarılabilirse, bazı ortak girişimler başarılabilirse, bazı ortak ticaret anlaşmaları, ortak e, sanayi bölgeleri e, konusunda anlaşılarak planlı şekilde ilerlemeler olursa bu hem Suriye tarafında hem Türkiye tarafında ticaretin vergilendirilmesi, resmileştirilmesi ve alenileştirilmesi şeklinde yürütülecektir ki bu da hem ülkemize, vatandaşlara hem de Suriye tarafına da faydalı bir, bir e, girişim olur. Zaten e, devletin de bir, bir şekliyle organizasyon ya da yürütücü olarak bulunduğu projelerin e, vergiden muaf tutulması veya vergi dışına e, itilerek yapılması, gayri resmi ortamlarda yapılması da söz konusu olmayacağı için
Peki, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık efendim.
ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.